Mustafa, beni böyle şirkette kimse tanımaz değil mi bu kıyafetle?
Yok Hakkı Bey. Yani yıllardır sizi bu ofiste takım elbise dışında bir kıyafetle gören olmadı.
O zaman sen şimdi önden git, etrafı kolaçan et. Sonra da bana haber ver. Tamam mı? Ben de yavaş yavaş geleyim. Tedbiri elden bırakmayalım.
Tamam Hakkı Bey.
Ben bekliyorum.
Kanka gelsenize böyle.
Geçelim böyle. Berkin. Pampi sen hala ofisi taşımadın mı ya?
Daha çok beklersin Demir.
Afiyet olsun güzel kardeşim.
Evet biz de bir şeyler yiyelim Demircim.
Olur yiyelim tabii. Antonio.
Allah Allah. Bu adam da kim ya? İyice de başıboş kaldı burası.
Gel buraya. Ulan hani temizdi burası? Senin yüzünden az daha yakalanıyordum.
Hakkı Bey ben Nil Hanım da çıktı sanmıştım ama <laughs> her odasındaymış efendim.
Sen şimdi burada bekle, ben içeri giriyorum. Birisi gelirse hemen haberim olsun. Tamam mı?
Tamam efendim.
Uyuma. Ne olmuş buraya böyle ya? Hiç kimseler yok. Hey Allah'ım. Fadime.
Efendim Hakkı Beyciğim.
Ne oldu?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Gel otur şuraya gel. Gel gel telaş etme gel otur.
Ay.
Otur.
Hakkı Beyciğim, siz komada değil miydiniz? Ne ara çekildiniz ayağa?
Uyandım çok şükür.
Allah'ım çok şükür.
Nasıl vaziyetler?
Demir herkesi işten kovdu. İş güç de yok ha burada. Anca birbirlerini yiyorlar.
Biliyorum kızım, biliyorum. Biliyorum. Her şeyi biliyorum. Bak Fadime, dinle beni. Bundan sonra burada sen benim gözüm kulağım olacaksın. Kuş uçsa haberim olacak burada. Ama başka kimse duymayacak, tamam mı?
Siz hiç merak etmeyin Hakkı Beyciğim.
Ha. Artık gizliden şirkete el koydum. İşlerin toparlanması için yardımcı olacağım, tamam mı?
Allah'ım çok şükür, sana şükürler olsun ya Rabbim.
Kimse duymasın sakın. Tamam. Aman, aman ha.
Tamam.
Aa, Nil, gel gel kahvaltı ediyoruz, gel.
Yok, ben burada otururum. Çisil Hanım, o masadan kalkıp buraya gelebilir misiniz lütfen? İşle alakalı konuşmamız gereken meseleler var da.
Aa, bizim işle alakalı birkaç şey yapacağız. Şöyle geçeyim.
Bom. Nereye?
Ne?
Ne değil oğlum, nereye nereye?
Ha işte. Çisilli, çisil gibi.
Ama olmaz ki, sen bomsun.
Bom.
Bomun yeri benim yanım.
Benim yerim senin yanın mı?
Ya oğlum boş ver lan çişini misini. Gel ben sana şehirden kara alacağım diyorum ya.
Himmet abi, bana gerçekten şehirli alacağım mı?
Alacağız oğlum, alacağız. Hem de en kralından alacağız.
Oo, seviye yerlerde. <laughs> Çok fena bir durumdayız yani.
Sen görürsün Neciş.
Neciş ne ya?
Çisil, biz kalkalım mı?
Demir ha burası benim babamın odasıdır, benim hakkımdır deyince Nil de tası tarağı topladı, yerleşti buraya.
Aferin benim kızıma. Nil akıllı kızdır tabii. <laughs> Bak bak, terbiyesize bak. Benim resmimin yanına kendi resmini koymuş, görüyor musun?
Yok vekaletti, yok verasetti. Aylardır yediler birbirlerini. Bize de fenalık geldi daha.
Biliyorum kızım, biliyorum. Soracağım bunun hesabını ondan.
Hakkı Bey!
Ha?
Hakkı Bey geldiler.
Telaş etmeyin. Mustafa, sen şimdi dışarı çık, bunları oyala. Ben de aradan sıvışırım, tamam mı?
Tamam.
Fadime, dediklerimi unutma sakın. Kuş uçsa haberim olacak. Her şeyden haberim olacak. Hadi bakalım.
Siz hiç merak etmeyin Hakkı Beyciğim.
Merhabalar Nil Hanım, merhabalar.
Aa, merhabalar, nasılsınız Mustafa Bey?
Teşekkürler siz.
Biz de iyiyiz işte.
Merhaba.
Ne haber Mustafa?
Merhaba Demir Bey, merhaba.
Ne oldu oğlum, hayırdır?
Anneniz Fadime'ye bir şeyler göndermiş, ben de onları getirdim efendim.
Eyvallah, kolay gelsin hadi.
Ah! Ah!
Lan?
Ne oluyor lan? Kafasını tut. Neco kafasını tut.
Ne oldu Mustafa?
Yavaş.
Gözüme bir sancı girdi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Kalp krizi bu, kesin kalp krizi.
Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş.
Hey, ambulans çabuk ambulans.
Aç, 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 aç.
Açın. Açın, ambulans arayın hadi. Abi ambulans arayın. Mustafa!
Kaç atıyor?
Üç buçuk.
O ne be?
Söylesem anlayacak mısın Nil?
Demir iyi mi adam? Ay Demir iyi mi?
Mustafa!
Üfleyeyim ağzına, üfleyeyim mi?
Ya Nil çekil şuradan adamın. Amca pardon.
Tamam tamam.
İyiyim ben.
Ne oldu lan, iyi misin?
İyiyim, küçük bir krizi geçti öyle efendim.
Bana bak, göğüs ağrısı bu, şakası olmaz.
Ben şimdi çıkışta hemen hastaneye gideceğim efendim.
Bak bu yaşta kalp krizi küt diye götürür adamı ha.
Yok, hemen hastaneye gidiyorum. Çok sağ olun, teşekkürler efendim, sağ olun.
Bana bak, güneşe falan çıkma.
E, ambulans geliyor. Ne olmuş? Demir uçmuş bakmış ya.
Allah Allah.
Oğlum bu ne ayak ya?
Ya demin benim çarptığım adam...
Ne?
Yok bir şey kanka ya.
İyi misin?
Adam buracıkta can veriyordu ha yani. Allah korudu vallahi. Sizin odanızı da buraya taşıdık herhalde Ahu Hanım. Demir iyi misin?
Hı?
İyi misin?
Ya değilim aslında. Şu Mustafa'ya yardım ederken bir adama çarptım ya. Onu babama benzettim. Ne bileyim, sinirim bozuldu işte.
Aa, evet Demir ya. Bak sen şimdi söyleyince ben de benzettim. Bir de böyle tam yanından geçerken böyle <laughs> diye böyle bir ses çıkardı ya, yani tam onun ses tonu gibiydi. Özlediğimizden herhalde öyle geldi.